Efe'nin mutfağına hoş geldiniz. İşte bugün biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün biz bir tane tavuklu mantar yapacağız pilavlı.
Biraz şaşırdık.
Hayır.
Mantarlı havuçlu pilav yapacağız.
Evet. Evet.
Aha.
O yüzden
Malzemelerimiz nedir sayın şefim? Ben yine her zamanki gibi asistanınız değil mi?
işte gördüğünüz soğan, soğan, mantar, havuç, yoğurt.
Soğanları biraz kavuruyoruz. Harlı ateşte de mantarlarımızın suyunu çekene kadar kavuruyoruz.
Bu ne, peynir mi? Evet. Hmm, değilmiş, değilmiş. Neymiş bu? Yağ. Yok. Neydi? Neydi? Evet, havuçları ekleyeyim mi?
Tereyağımız var. Soğanlarımız biraz ölecek. Havuçlarımızı ekleyeceğiz.
Lütfen. Lütfen.
Dur şimdi değil daha birazdan.
Su içeyim ben. Bir dakika yandım.
Mantarlarımız suyunu çekene kadar kavruluyor.
Evet. Anne benim suyum nerede? Bu mu?
Evet. Şefim ne yapıyoruz?
Evet, havuçları ekliyoruz. Dur ben karıştırayım. Karıştırıyoruz. Güzelce.
Mantarlarımızın suyunu çekmek üzere.
Biraz suyunu içeyim.
Havuçlarımız da iyice kavruluyor. Mantarlarımızı ekledik.
Evet, öyle karıştırıyoruz. Ben de biraz su içeyim bari.
Şefim, pirincini koyacağız değil mi şimdi?
Evet.
Pirincini koyar mısınız şefim?
Evet. Ekleyelim.
Evet, pirinçlerimizi de ekledik.
Bilmiyorum sen acaba suyu.
Çok fazla pirinçlerimizi ezmeden. Evet sayın şefim, suyumuzu da ekledik.
Evet. Evet.
Altını kısıyoruz. Kapağını da kapatıyoruz, değil mi?
Hani altı açık mı? Buradan mı?
Evet. İşte bu kadar, pişmesini bekliyoruz.
Nasıl?
Sayın şefim, mantarlı havuçlu pirinç pilavımız hazır mı?
Altı. Evet. Hayır.
Pişiyor mu hala?
Evet.
Hmm, çok güzel görünüyor. Ellerinize sağlık.
Ama suyu eklemeseydik sadece mantar yerdik.
Evet, suyu eklememiz iyi oldu.
Çünkü ben su sevmiyorum. Su içmiyorum.